Evet son. Evet beş dakika var.
Evet.
Net beş dakika var. yetmiş yedi altmış yedi. TOFAŞ S A S önde.
Evet.
Bazarevic. Şimdi Gürcan. Gürcan içeri hareketlendi. Yükleniyor, atış kullanıyor.
Aman evladım.
İsabetsiz. Ankisi, Vidili. Vidili ve basket. sekiz sayı. Fark sekiz sayı. TOFAŞ S A S önde.
Gürcan çok acele etti. Gürcan acele etti.
Gürcan. Ankisi var karşısında ve evet beşinci faulü. Ankisi'nin beşinci faulü.
Şimdi burada bence Ankesi'nin beşinci faul almasından ziyade e, Gürcan'ın bu faulleri sokup sokamaması çok önemli.
Evet.
E, o hiç o altı numaranın yerine öbürü girmiş, o çok, çok bir şey fark etmeyecek ama Gürcan inşallah burada birebirleri sokar. Oyunu tekrar on sayıya alır.
Evet, ilk atışı isabetli.
Evet. Evet.
Evet, Gürcan'ın ilk atışı isabetli. yetmiş sekiz altmış dokuz. Haydi Gürcan, ikinci atış. O da isabetli.
Güzel, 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 güzel.
O da isabetli. Fark tekrar on sayı. Gürcan oyun alanının kenarına alınıyor Mete Babaoğlu tarafından. Tolga tekrar oyunda. Vidili. Tolga kendisini savunuyor.
Bu sekiz numarada kaldırıp pat diye üçlüye atabiliyor. Yani o da bırakmamız icap eden oyunculardan bir tanesi.
Darren Day, Nihat kendisini savunuyor.
Ay girmez bu top. Aman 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 aman.
Bir basket, bir de faul var.
Basketi verdi. on dört numarada faul verdi.
Evet.
Nihat'ta dört faul oldu.
Nihat, evet Nihat'ın da dört faulü oluyor. İlk atışı Darren Day'in
Evet.
isabetsiz.
Allah'tan üç sayı olmadı Melih.
Evet.
Yani ikide kaldık. <laughs> Zaten çok zor bir jump shot'tı. Girdi. İşte oluyor basketbolda böyle.
Tolga iki numaralı oyun diyor. yetmiş dokuz yetmiş bir.
Evet yine
üç dakika kırk yedi saniye var karşılaşmanın tamamlanmasına. Bazarevic devamlı hareketli top istiyor. Nihat. Şimdi Bazarevic aldı. Ricardini var karşısında. Bazarevic içeri yükleniyor. Stop Cemşat isabetsiz. Rebound mücadelesi. Thornton, Murat Konuk. Evet.
Burada bir hava atışı mı? Evet, hava atışı veriyor.
Evet.
İşte pozisyon bir kez daha görüntüye geliyor.
Evet.
Oradaki mücadele esnasında bir hava atışı var.
Evet. İyi yerleşmek lazım. Bravo.
Evet, evet.
Eyvah.
Eyvah.
Eyvah. Bravo derken.
Ricardini, Ricardini ama çok iyi çeliyor topu. Bazarevich topu çeldi. Karel Bruna İtalyanlara veriyor topu. Hücum şansı Mens Sana Siena'nın. Darren Day. Vidili. üç dakika yirmi üç saniye var.
Hadi.
Ricardini dışarıdan atış ve basket. üç sayılık bir basket. Fark birden beş sayıya iniyor.
beş sayı indi, evet.
yetmiş dokuz yetmiş dört. üç dakika on bir saniye var. İşte bu, bu basket bir kez daha görüntüye geldi.
Belli oldu Melih yani, evet. <laughs> Bu maçın sonunda hop oturup hep hop kalkacağız hep beraber.
Murat Konuk yükleniyor ve faul. Murat Konuk yüklendi. Kendisine bir faul yapıyor Darren Day. Day'in ikinci faulü. Evet. Murat'ın ilk atışı isabetsiz. Maalesef ilk atışı isabetsiz. yetmiş dokuz yetmiş dört. üç dakika üç saniye var karşılaşmanın sona ermesine Murat. Evet Murat ikinci atış o da isabetsiz ama rebound alıyoruz Nihat'la.
Allah.
Bir çengel atış ve isabetli. Bir hook shot ve basket. Fark yedi sayı.
Şu anda ortada yani yedi sayı tam onların da yedi sayılı şey yapısı.
Evet. İlk karşılaşma.
Herhalde basketbol severlere çok güzel bir karşılaşma izletiyoruz.
Evet. Thornton dönüyor bir hook shot ondan ve basket. İlk, İtalya'daki ilk karşılaşma yetmiş dokuz yetmiş iki, yedi sayı farkla kazanmıştı İtalyan takımı. seksen bir yetmiş altı önde TOFAŞ. iki dakika yirmi üç saniye var karşılaşmanın sona ermesine. Bazarevich. Nihat üç sayılık atış bölgesinde.
Ama çok önemli hücumlar. Çok önemli yani. Can alıcı hücumlar.
Şimdi Bazarevich üç sayılık atış bölgesi atışı ve isabetli.
Bravo Bazarevich. Bravo Bazarevich.
Atışı isabetli.
Bravo, bravo. Çok zor bir atış.
Çok güzel bir sayıydı.
Çok zor bir atış.
Çok güzel bir basketti.
Kendi kendine yarattığı bir şut oldu. Bravo.
seksen dört yetmiş altı, fark sekiz sayı. Basketten sonra mola işaret ediyor Mete Babaoğlu.
Hadi bunu yemeyelim. Bunu yemeyelim.
Evet, iyi hücum, iyi, iyi savunma diyoruz.
Hop!
<laughs> Bir an için evet kaçırabiliyorlardı. Ricardini içeri bir pas, Thornton çok boş pozisyon. Basket yok, faul var. Basket yok, faul var. Murat Konuk.
Murat Konuk beşinci faulünü aldı.
Beşinci faulünü aldı, evet.
Beşinci faulünü alıyor.
Orada bir üç saniye kokuyordu ama ee, bilemiyorum. Hakem olmadığımız için tabii. Veya gönlümüz ondan <laughs> yana. Belki o da olabilir tabii.
Evet, pozisyon bir kez daha görüntüye geliyor.
Evet. Allah'tan girmedi. Girse çünkü basket faul olacak.
Evet, girse bir de üç sayı olması söz konusu.
Evet. Gerçi bu da iyi faul atan e, bir oyuncu ama.
Evet, seksen dört yetmiş altı, bir dakika kırk üç saniye var.
Valla seyirci maçı oturarak seyredemedi heyecandan hakikaten. Devamlı böyle bir ortada gitti. Yani ortada derken bu yedi sayıyı göz önüne alarak tabii ortada gidiyor.
Evet, TOFAŞ S A S çalıştırıcısı Mete Babaoğlu oyuncularına son talimatları veriyor. Evet, iki atış kullanacak Thornton.
Bu iyi faul atan bir oyuncu ama tabii iyi atmak demek illa hiç kaçırmaz demek değil. İnşallah kaçırır.
Evet, temennimiz.
Evet.
Müthiş bir ıslık var salonda. İlk atışı isabetli değil.
Evet, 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 evet.
Evet. İlk atışı isabetsiz. Bakalım ikinci atışı ne olacak? sekiz sayı farklı önde TOFAŞ S A S. Thornton ikinci atışı isabetli. Fark yedi sayı. Serdar oyunda. Tolga. iki numaralı oyun diyor Tolga. Son bir dakika otuz beş saniye.
Çok önemli hücumlar ve müdafaa.
Çok uzun geçecek bir dakika otuz beş saniye.
<laughs>
Bazarevic, Ricardini var karşısında.
Bazarevic oynayacak tahmin ediyorum. Faul, faul, faul tabii.
Bazarevic faul.
Tahmin ediyorum ki yalnız birebir bu. E, iki atış değil çünkü atıştan daha evvel vermişti.
Ricardini.
E, bravo İlker.
İki atış veriyor. Evet, iki atış veriyor Karel Bruna.
Bu hakeme teşekkür ediyoruz tabii. Bu, hakikaten bu hoştu.
Evet, pozisyon biraz evvel görüntüye geldi.
Evet. Evet, bu harika bir karar. Gerçi Bazarevic ikisini de sokacağı inancındayım. Ee, buradan Nedim Karakaş'ı görüyorum. Heyecandan ne yapacağını <laughs> şaşırmış vaziyette.
Evet. Nedim Karakaş karşılaşma öncesi geçen sene İspanyol takımını eleyen ilk Türk takımı bizdik dedi.
<laughs>
Bu sene de İtalyan takımını eleyen ilk Türk takımı yine biz olacağız demişti.
Evet. İnşallah, inşallah biz de iftihar edeceğiz Tofaş'la.
Temennimiz, evet.
Evet.
Bazarevic ilk atışı sayıda, ikinci atış kaçıyor.
Aman aman evladım.
İkinci atış kaçıyor. seksen beş yetmiş yedi. sekiz sayılık fark devam ediyor. Ricardini, evet, hadi Tofaş iyi savunma diyoruz.
Şu dokuz olsaydı çok iyiydi.
Thornton.
Day. Evet, Thornton, Thornton ve basket.
O.
Vücudunu çok iyi kullandı. Basketi de kazandırdı. Evet, son elli yedi saniye. seksen beş yetmiş dokuz. altı sayı var.
Bu basketi atamazsak fena.
Çok kritik bir hücum, evet.
Demin girmeyen faul.
Bazarevic. Bazarevic.
Aman.
Babili. Babili Hart. Şimdi Nihat üç sayılık atış bölgesinde içeri doğru yükleniyor.
Aman aman.
İçeri yükleniyor. Bırakıyor topu ve basket.
Çok güzel Nihat. Bravo Nihat. Bravo Nihat.
Ver ve basket.
Bravo Nihat. Bravo Nihat.
Evet.
Şimdi bir tane müdafaa, bir tane müdafaa tur demek.
yirmi dört. Evet.
Bir tane müdafaa Türkiye'nin bir takımının da Avrupa şampiyonluğuna da çok önemli bir yere gelmesi demek.
İyi müdafaa. Hadi.
Hadi Tofaş diyorum.
Ricardini. Thornton dışarıda top aldı. Day. Day. Hadi Nihat. Evet. Vidili. Vidili. Herkes ayakta. iki saniye, bir saniye. Ve karşılaşma bitiyor.
Bitti. Bravo, bravo Tofaş.
Ve karşılaşma bitiyor.
Bravo Tofaş. Bravo Tofaş.
Evet.
Bravo Tofaş diyoruz.
Ve karşılaşma sona eriyor.
Bravo Tofaş. Evet, bravo Tofaş diyoruz. Bravo Tofaş.
Evet. Karşılaşmayı TOFAŞ S A S seksen yedi yetmiş dokuz, sekiz sayı farkla seksen yedi yetmiş dokuz.
sekiz sayıyla. Evet, yedi sayıyla yenilmiştik. sekiz sayıyla yendik.
sekiz sayıyla aldık. Ve TOFAŞ S A S Avrupa Kulüpler Kupası yarı final grubunda. Evet, Avrupa'da on iki takım arasına giriyor.
Fevkalade bir şey. Fevkalade bir şey.
Altışar takımlık iki grupta mücadele edecek. Bu beş takımla mücadele edecek demek.
Doğrusu çok üzülürdük. Şu maçta tur atlayamasaydık çok üzülürdük. Fevkalade, fevkalade bir netice.
Evet.
Ee, Tofaş'la gurur duyuyoruz. Türk basketbolu için harika bir şey. Ve şimdi Tofaş altılı gruplara kaldı.
Evet.
Bu demektir ki Tofaş on tane e, Avrupa'da maç oynayacak. Bunun beş tanesi e, beş tanesi Bursa, Bursa'da olacak. E, harikulade bir şey Türk basketbolu için.
Evet arkadaşlarımızdan rica ediyoruz. TOFAŞ S A S takımının menajeri Nedim Karakaş yanımıza geliyor şu anda. Evet, tebrikler Sayın Karakaş.
Nedim, tebrikler.
Karşılaşmadan önce İspanyol takımını geçen sene eleyen ilk Türk takımı bizdik dediniz. Bu sene de İtalyan takımını eleyen ilk Türk takımı biz olacak dediniz. Ne mutlu bize. Bunu gerçekleştirdik. Tebrik ediyoruz sizi.
Sağ olun, teşekkürler. Bu galibiyetimizin Türk basketbolu adına büyük bir adım olduğuna inanıyorum. Son yıllarda atılım içinde olan Türk basketbolu bu galibiyetle Avrupa'da öyle tahmin ediyorum ki Birçok üç veya dört takımdan temsil etme hakkını kazanacak. Bu da bizim için, Türk basketbolu için gurur verici bir olay. Ne mutlu Türkiye'ye, ne mutlu Türk takımlarına.
Çok teşekkür ediyoruz.
Nedim beni de ağlatıyorsun vallahi, hakikaten tebrik ederim. İftihar ediyoruz, iftihar ediyoruz.